Yataklar hazır. Efe'nin yatağı, Emir'in yatağı. Hatta şurayı açayım bir. Tamam. Şimdi onları gidip çağıralım. Uyku vakti. Saat oldu on bir. Eyvah, çok geç olmuş. Efe, Emir hadi. Ne yapıyorsunuz burada? Aa, kalkın bakayım, üstleriniz giyinilmiş mi? Efe kalk bakayım. Emir de kalksın. Efe kalk kalk anneciğim hadi. Bakayım Emir abinin yanında dur bakayım bir. Efe ikiniz de aynı olmuşsunuz.
Anne desim olsun.
Evet aynı olmuşsunuz ama hadi şimdi gidiyoruz. İçeriye artık uyku saati. Herkes içeri.
Anne baba
Sol, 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 sağ, sol, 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 sağ, sol. Hadi bakalım. Herkes yatağına. Herkes yatağına. Efe yatıyorsun yatağına. Emir sen de yatağına. Emir ne yapıyorsun anneciğim?
baba
Anneciğim Allah Ekber diye yatağa yatılmaz öyle, zıplanmaz annem. Herkes duasını yapıyor. Uyku, hadi. Duanı et bakalım. Aferin, Allah kabul etsin annem. Emir sen de yürü duanı yap.
baba
Tamam hadi bir duanı yap bakalım, uyku duanı. Uyku duası. Amin yap. Amin yap.
Anne.
Tamam hadi yatağına yat şimdi.
Anne uyku arkadaşım yok.
He bekle, onları da getiriyorum. Emir seninkini de getiriyorum. Geliyorum şimdi. Nerede biliyor musun?
Yok.
Emir sen nereye koydun Iron Man'le fili? Bilmiyor musun? Dur Efe ben bulacağım şimdi. Yorganın örtüsünü anneciğim, hava çok soğuk. Bakalım neredeydi? Heh. Getirelim. Biri Emir'in, biri Efe'nin. Tamam. Emir bu seninki. Filin.
Anne bana fırlat, bana fırlat.
Heh. Iron Man'i mi fırlatayım? Bir, iki, üç. Bum. Hadi bakalım. Emir sen de yatağına hemen.
Anne, anne çok, anne çok heyecanlıyım.
Işıklar kapanıyor, yatıyoruz.
Yarın kartopu oynamaya gideceğiz.
Dur bakayım kar yağıyor mu? Bekle. Dur bakayım kar yağıyor mu ya hala? Çok önemli çünkü bu yağmıyor olabilir Efe. Dur bakalım. Bakalım. Oo! Hala kar yağıyor arkadaşlar, hem de çok fazla. Her yer kar olmuş. Efe sana büyük bir sürprizim var anneciğim. Herkes güzelce uyusun. Efe. Emir. Efe. Efe. Emir nerede?
Bir kafa görünüyor.
<laughs> Ya ne yapıyorsunuz burada? Hadi artık uyku vakti Emir.
Koş hadi atla bakalım çabuk yatağına.
Hadi yatağına atla bakalım. Filine, filine sarılıyorsun hemen. Emir yatağa. Efe hadi yatıyorsun.
Aba baba.
Işık kapatıyorum. Hadi.
İyi geceler.
İyi geceler. Size de iyi geceler.
İyi geceler.
Anne, anne.
Tamam. Ben de yatacağım. Hadi gel anneciğim, beraber yatalım. Gel hadi. Yat bakalım. Aferin oğluma.